Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ALBRK Türk Katılım Bankası hissemizin sizlerle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yüzde iki nokta kırk beşlik bir yükseliş ve öncesinden gelen H M A indikatörünün yeşil dairesi, al sinyal indikatörünün çalışması, hem M A C D'nin sıfırın yukarısındaki e, yükseliş çabası hem de fiyatın e, bir nebze yukarılara doğru gitmesi arkadaşlar. Bununla beraber dikkat edeceğimiz e, direnç ve destek noktalarını sizlere paylaşacağım. Arkadaşlar şurada önemli bir direncimiz var dört nokta yirmide. Zaten oraya gelmiş bulunmaktayız. Ee, şurada önemli zaten bir e, direncimiz daha var dört nokta otuz üç e, ve yaklaşık olarak aynen gene bir tepe daha olarak dört nokta otuz üçten önemli bir direncimiz söz konusu. Bu dirençlerde tepkiyle karşılaşmamız e, olasıdır arkadaşlar. Dikkat edelim derim. E, destek olarak da nereyi takip edeceğiz? dört sıfır yedi desteğini takip edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.